Türkiye hazır olun müziğe. Her zaman benim üzerimde olsa, her zaman gene YouTuber gücü olsa, YouTuber'lık budur Tuğra. YouTuber Tuğra Ilıcan'dan. YouTube'a abone olun krediden, bildirimleri açın Instagram'a. Kanalımıza kurduğumuz abone yoktur. Her zaman abone olun. 33 aboneden de uzaklaşalım. Abone, abone, YouTube budur. Tuğra Ilıcan YouTube budur. Tuğra Ilıcan YouTube budur. Çok sevdim YouTube'a. Çok severim YouTube'u. Her zaman gibi benim de olsa YouTube'u severiz. YouTube, Tuğra Ilıcan YouTube budur. Tuğra Ilıcan YouTube budur. Çok severim YouTube'u. Tuğra Ilıcan YouTube budur. Severiz biz YouTube'u. Çok severim ben YouTube'u.